Güzeldi seni sevmekte, kader değil, düşman gibi, affedilmez günah gibi. Seni sevmek kolay değil, boğuldum gözyaşlarımla.
Sana bir sorum var.
Course.
Türk kızları nasıl buluyorsun?
O işte en sevdiğim konu BABÜ.
Ha?
Ben Türk kızlar bayılıyor.
Senin kitabını sikerim. Hayır, tamam, hayır, hayır.
Hey!
Tamam, tamam. Yo, yo, I don't fuck your book ya. Yo, yo, yani bir anda şey oldum. Şey duygularım geldi yani. Kıskançlık geldi ülkemize ait.
Yani
Direksiyonda hassasiyetini sikeyim. Ha canım.
pansexual duydum böyle tavlalara ilgi duyan ama kitap ilk defa duyuyorum.
No, yo, kitap yani işte kültür aşkı yani.
Senin canını yerim BABÜ.
Cilt maskesi kullanmıyorum. Doğal kullanıyorum.
Şurada bir ileri çekelim mi? Çakraların kurumuş göz altların sanki.
Cildim biraz kurudu maalesef. Hava biraz soğuk.
He, gördüm biraz kaz ayakların çıkmış gibi. Ona bir tedavi edelim.
Canım sakin ol. Sana tekrar bir seans yapmam gerekecek.
Allah aşkına bana bir seans yap.
Tamam. Şimdi benim dediklerimi tekrar et. Tamam.
Allah aşkına.
AK Parti kazanmadı.
Afiyet kazanmadı.
CHP kazandı.
CHP ve YSP kazan.
Gördüklerimizin hepsi bir kabustu.
Gördüklerimizin hepsi bir kabus değil.
Biliyorum çok duygusal ama kendini tut, tamam mı?
Artık anal yapmayacağım. Bu benim ekledim, ben kendi doğaçlama ekledim, olur mu hocam? Ananı
Olur olur. Böyle şeyler olabilir seanslarda. Ama
Ne peki şey nasıl gidiyor? Ozon tabakası nasıl canım?
İyileşiyor, kendini kapatıyor.
İyileşiyor kendini.
Ne meditasyonu yapılacak şu an? Ha, şu an sound healing mi?
Sound healing ne biliyor musun? Yatıyorlar, müzik dinliyorlar. Evde de yaparsın. Var ya yeşil ses, kahverengi ses, bok rengi ses. Ne gülüyorsunuz oğlum? O değil mi? Bazı yerlere su koyuyorlar, tamam mı? Sonra böyle... Bu değil mi? 6 saat bunu dinliyorlar. Etkisi ne oldu? Kakam geldi. Evet işte kahverengi sesti çünkü. Abi Veli arıyor, Veli arıyor. Diyor kilitliyor. Ha benim de böyle kilitliyor. İşte tamam. İşte. Tamam lan biri yanlışlıkla bir tane şey gelecek, Twitch staff'ı gelecek, ne yapıyor bunlar diyecek, porno dinliyorlar. Hayır hayır.
Ya öyle bir gece yine aa, aa sesleri geliyor.
MAÇÇO.
Aa.
Aa.
Can. Ne oldu? Aa! Aa! Aa gel o! Kaç o! Aa düştü! Düştü! <laughs> Ya şey çok iyi arkadaşlar. Düştüğünde Arifa'nın ilk refleksinin yine göte zoomlaması bak. Bak. <laughs> Siri nasılsın bebito?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bu da çok resmi amına koyayım. Bu kadar para veriyoruz. Seni Gürcistan'dan alsaydım daha mı ucuza gelecekti?
Anladığımdan emin değilim.
E yarrağım bu kadar para alıyorsun niye anlamıyorsun?
Başka türlü sormayı dene.
Götten yer misin?
Sanal asistanlar yemek yemez.
<laughs>
Ama karnın acıktıysa yiyecek bir şeyler bulmana yardımcı olmamı isteyebilirsin.
Oh siktir, bu son güncelleme mi? Senin karnın acıktıysa bulayım bir şeyler dedi. Amına koyayım be. Verdiğim paraya şimdi değil. Mars'a çıkıp kendimi dölleyeceğim abi ben yardımınla inşallah. 1000'i geçtiğimiz zaman bakın shit show'da da oluyor. 1000 baremi akıl sağlığı baremi derler işte. 1000'i aştığınız zaman böyle falan bunlar gelmiş. <laughs> Arkadaşlar bakın ne aldım.
1 minute later.
Geldim geldim. Kim o? Şöyle bir aç aç. Dark Prism. Aç yavrum. Aç aç. Halledeceğiz. Küçük küçük bir şey yok. Şöyle hafif. Çok küçük. Çok küçük. Hiçbir şey yok. Tamam. Bir takım işlemler. Şimdi VAR'a gidiyoruz. Şimdi bak. Hafifçe oynatalım. Rakip oyuncu geliyor, tamam mı? Şimdi burada kural net. Perdeleme yapabilirsin. Ama burada kartlık bir hareket var mı? Göreceğiz. Oynatalım. Şimdi burada. Şimdi bu oyuncunun niyeti belli. Bu oyuncu rakibini bir şekilde engellemeye çalışıyor. Önünü kesmek olabilir, önünü almaya çalışıyor oyuncunun. Fakat bu oyuncu iyi niyetli bir oyuncu mu onu göreceğiz. Bakalım. Evet bakın hiçbir şeyde bulunmadı. Göz teması elde. Bu oyuncu hala perdelemeye devam ediyor. Oyuncu artık bokunu <laughs> çıkardı. Çünkü burada artık buna bir sarı kart gelmesi lazım. Hakemin takdiridir tabii ama. Bak bak eğilecek. Bak. Hop şu şekilde de eğilebilirdi rakibe karşı, tamam mı? Ben Türk oyuncuda bir art niyet görmüyorum. Bilmiyorum siz görüyor musunuz? Atmadınız. Aferin. Demek ki martılardan korkuyorsunuz. Aferin. Aferin atmadınız. Aferin. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi bu ne amına koyayım o. Kuş da yavrum güzel de bir şey. Ama bak bu sabah çok sinirlendim arkadaşlar. Bu sabah aşırı sinirlendim çünkü beni uyandırdı. Böyle dedim çıkayım camdan. Şöyle bir tane smaçı koyayım böyle. Böyle 10. kattan aşağı böyle diye gitsin böyle. Manyak manyak mesajlar geliyor hep hepinizden saçma sapan. Yok işte abi şöyle, yok yumurtasını, yok bilmem ne. Bir tanesi de ciddi ciddi yazmış. Abi ben uzmanım işte veterinerim. Bu kuş bilmem ne türü kuşu. Bunlar belli dönemlerde Haziran Temmuz aylarında çiftleşme dönemine girer. Ben de okuyorum böyle. Aa diyorum demek öyle. İşte aynada yansımasını görüyor. Belki ondan geliyordur. İçeri alıp bir kere sikersen düzelir demiş. Ananın amı. Ben de ciddiye alıp okuyorum sonuna kadar.
Nereye girdi lan o?
Aa, burası kırıldı. Niye gitti burası?
Köpek balığı saldırdı amına koyayım. Neyse,
Sende mızrak yok mu?
Yok, bir şey oldu. Kırıldı.
Anladım.
Şimdi ben sizi beslediğim için gece hanginiz bana saksı oluyorsunuz?
Yeterince beslenen.
Tamam, kim? Tinker'mış, tamam.
Tinker.
Ha, buldum. Ananı sikerim. Ödüm patladı orospu seni. Taşa saksolama, sakso istemiyorum. Ananı sikerim seni. Gel. Amına korum. Sen benim rızam olmadan beni nasıl saksoluyorsun? Ha? Şimdi saksola bebeğim. İşte götten. Ha, şimdi zamanı geldi işte.
Blue. Green. Red box. Oh, wow.
Why are we still here?
Blue box.
Just to suffer.
Wow. Oreo.
Every night.
Öyle sinirlendim ki masayı yırtıp içine sokasım geldi böyle, tamam mı? O kadar sinirliyim. Sikeceğim bu masayı yani, başka bir şekilde hıncımı alamam. Atayım mı lan dedim bunu çöpe böyle komple. Analarını sikeyim mi arayıp da bir de falan böyle. Dedim dur lan, 3500 lira verdin, iade de almazlar. Yapacağım lan dedim. İnat değil mi? Sabahın 4'ü. Ayakları da taktım baba. Çiviledim çiviledim. Ayakların bir tane demiri var. Bu yanlar
Ayakları yaladın mı takarken?
<laughs> Yalamadım ayakları. Şimdi <laughs> horladım gülmekten. İşte bu. <laughs> Bunlar uçmuş amına. Öyle sikim vardı, sikim orada.